Did you hear that? You must be getting close. Hold on.
Choo Choo Survivors. Hep birlikte oyunu inceleyelim. Bakalım neymiş ne değilmiş. Oyuna ilk girdiğinizde sizi böyle bir ekran karşılıyor. Çok bir şey yok. Dil seçenekleri Türkçe olmaması üzdü. Achievement'larımız var. Öldürdüğümüz yaratıklara göre geçiyorum. Screen Resolution. Bayağı bir resolution var. İlginç. Volume, ses geçiyorum. Okay. Select level kısmı hard mode, normal mode ve tünellerimiz var. Ve unlock abilities'te de bizim klasik skill tree'miz var. Buna göre skill'lerimizi açıyoruz. Şimdi ne bu oyun derseniz trensiniz ve zombiler size saldırıyor. Bu kadar. Oyunun bütün mantalitesi, bütün gameplay'i bu. Yolun sonunu görmeye çalışıyorsunuz. İlginç bir roguelike. Diğer oyunlara bakıldığı zaman marketteki biraz daha aykırı bir roguelike daha doğrusu. Ve buradan değişik değişik trenlerde satın alabiliyorsunuz. Trenimi değiştirebiliyor muyum? Ben bir tren aldım. Evet. Birden fazla tren almışım. Oyunu ben biraz oynadım. Birazdan bir tık fazla oynamış olabilirim. 3 tane <laughs> tren açtım. Bu uzay mekiği gibi olan trenle oynayacağım şimdi. Üf. Çıkalım yola. Forest of Death, Tunnel of Death. Forest of Death'te oynayalım. Bakalım sizleri neler karşılayacak ilk başladığınızda. Yerdeki şeyler... Hop. Yerdeki upgrade'leri almak için ya da buff'ları her neyse mouse üstüne tutmanız gerekiyor. Aldığın zaman size uçuyor. Level atladığınızda böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Burada alabileceğiniz 3 silahtan birini seç diyor. Bu sahip olduğumuz silah. Bunun dışında ekstra candır, bilmem benzindir, X magnetidir alabiliyoruz. Şimdi ikinci silah alacağım. İlk silahımız bozuka. Bu arada silahın nasıl ateş edeceğine siz karar veriyorsunuz. Bütün etrafa et diyebilirsin. Rastgele et diyebilirsin. En yakındakine ateş et diyebilirsin ya da masum neredeyse oraya ateş et diyebilirsin. Ben alan at diyeceğim ve bir tane de taramalı alacağım. Bunu da en yakındakine ateş et diyeceğim. Böylelikle hem sürekli etrafımıza vururken hem de en yakındakine seri seri ateş etmiş olacağız. Planımız bu.
Etrafa ateş etmenin şöyle kötü bir yanı var. Çok yavaş ateş ediyor. Şimdi oyunda ilerlerken bir tane bozuk alalım. Etrafına ateş et. Şöyle help yazan yerleri göreceksiniz. Bu help yazan yerlerdeki agalarımızı kurtarmamız gerekiyor. Şu anlık bir şey almayacağım. Yoksa ölüyorlar. Bak vurdu mesela zombi ona.
No time to waste. Let's go.
Aldığınız zaman damage'iniz artıyor. O yüzden almanız gerekiyor. Bir daha etrafına bozuk. <laughs> Bize böyle. Bize böyle. Beğenirsin beğenmezsin, sana kalmış. Biraz daha etrafına vur. Güzel. Bir bozuka daha. Sen de random diyelim hadi. Sen de random ateş et. Şimdi artık bozukaları upgrade etme vakti. Rate of fire'ı arttıracağım ilk önce. Bu ne? Bu tuş yeni gelmiş. Ne anlama geliyor hiçbir fikrim yok. Artı büyüktür. Maksimum mu yap? Ha, herhalde hepsini ona harcıyor. XP toplamak için yine böyle sürekli mouse'u gezdirmeniz gerekiyor. Damage'ini de arttıracağım. Roguelike oyun sektörü iyice genişlemeye başladı. Özellikle biraz daha Hades'tir, Vampire Survivors'tır gibi oyunların gelmesiyle zaten Isaac'i herkes biliyordu. Oha 41 oldu. Ama çok ilginç fikirlerle karşılaşıyoruz. O zombi atlama üstüme. Atlama üstüme. Çekil. Kafalar pırıl pırıl şu anda sektörde. Şu üstteki bar canımız, onun altındaki yakıtımız bu arada. Sürekli yakıtımız tükeniyor. Yakıta ihtiyacımız oluyor. Ancak yolu açamıyoruz. Sanırsam en yakındakine vuranı biraz güçlendirmem gerekecek bu bozukadan sonra. Etrafa güzel vuruyoruz. Güzel temizliyoruz da önümüzü açamıyoruz. Bir tane maksimum. Kaçta maksimum oluyor? 93. Az kaldı, az kaldı, yaparız. Zıplama oğlum, zıplama. Çok chill bir oyun. Aç. Yani ileri gitmek için space'e basıyorsun. Geri gitmek için mouse'un sağ tuşuna basıyorsun. Hiçbir şey yok. Zaten başka bir yön tuşu yok. <laughs> Oyun sana iki seçenek vermiş. Ya dodge'layacaksın ya da öleceksin. Başka şansın yok. O. Bas gaza, bas gaza, bas. Uy, güzel exp aldık. Bas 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 bas. Bunlar bizi takip eder, sıkıntı yok. Şu yukarıda yol var. Bak yüzde kaçtayız? Gel dostum. %10'dayız şu an. Investigate.
Take it. Tabii ki de çalacağız içinde ne varsa. Bütün zombiler geçirmiş etrafı, ne yapacağım? Hayrına mı bırakacağım? Başkasına lazımdır diye. Nasıl hala bu level atlamıyor ya? Çekilin be. Yakıta ihtiyacım var benim. Zombie will attack you. Drone mat gibi. Tek. Merhaba. Merhaba zombiler. Oha, bunlar ne lan? Hayalete benziyorlar. Değişik değişik zombiler çıkıyor. Oyun ilk çıktığında daha kötüydü. Şu anki hali yine biraz çekilebilir halde. İlk çıktığında felaketti. Demiştim ki hatta bu ne? Niye böyle bir oyun var? Hoşça kal boss. Boss'u kestiğimiz için böyle bir chest açılıyor gibi düşünebiliriz bunu. Vampire Survivors'taki chest açılışı gibi. Bak en yakındaki nasıl seri seri vuruyor. Vur vur vur. Damage'i çok düşük. Damage de vereceğiz ona. Hatta al damage vereyim biraz sana. 35 vurmaya başla. Ölen mi var? O sesler neydi? Biraz daha damage gidelim. Seri vuruyor ama kimse öldüremiyor. <gasps> Orada help var. Aa, help öldü. Olamaz. Ama ben çok gerideydim. Nasıl ölüyor ya? Ben görmedim ki onun orada olduğunu. Bilseydim gaza basardım. Oho oyun. Damage yeter şimdi. 4x vur. Açın lan yoldu. Çok sinirlendim. Çekil. O merhaba.
No time to waste, let's go.
Gather everything. 47 tane benzin alıyormuş. Tek. Her şeyi otomatik toplayacaksa 47 tane benzin deposu verebilirim. Hiç problem değil. Çekil. Gel babuş.
Here we go.
Şu an magnetimiz açık. Her şeyin bize gelmesi lazım otomatik. Hani kaçırıyorsun magnet. İlle sabit mi durmam lazım yolun ortasında? O. Babuşa vurmak yok.
No time to waste, let's go.
Çekil. Amazing Planning. Alalım bakalım. Bir achievement daha. Aa, ne yapalım? 5x ol. 144 ol. Bir pushback'i kaldı. Onu da aldık mı? Yakından vuran da tamam. Al pushback. 08. Geriye şunları. Gerçi büyük yaratıklarda işe yaramıyor. Niye bunu aldıysam? Anca ufaklarda işe yarıyor. Şimdi bozuka bozuka. Şunu bir alalım, şu drone çıksın aradan bir kerelik zaten. Tam olarak ne işe yarıyor çok bir fikrim yok. Etrafımda dönüyor. Vuruyor galiba. Herhalde vuruyordur. Aa, bu random olan seni bir damage'ini arttıralım.
Açın yolu. Açın oğlum. Yorma. <gasps> Gel babuş. Para. Investigate. Gel. Burada alıyoruz investigate deyip ama hiçbir fikrim <laughs> yok. Ne işe yarıyorlar, ne yapıyorlar. Ah, bir tane silah mı unuttuk biz be? Vallahi unutmuşuz. Ben de sağa sola para harcıyorum. Daha çok bozuka. Daha çok alan. Çirkin çirkin yer. Oo. Projectile atan yaratıklar gelmiş oyuna. Yoktu bunlar. Virüs mü? Oğlum virüs yedik. Hayır. Yol açın. Babuş ölme. Teşekkürler.
Let's do this.
Bosslar hoşa. Bak şimdi takır tukur açılacak. Valla şu an alacak hiçbir şeyim kalmadı. Hiçbir şeyim yok. Dizelim bilmem her şeyim var. Gel.
Let's do this.
Biraz daha damage ver bana. Çünkü oyundaki damage'imizi arttıran tek şey bu. Silahın kendi upgrade'leri dışında.
Go.
%45 bu ne? Click on container. Are you sure you want to? Yes. Hello. Hello. Oh. Oh, oh, oh. Boss herhalde. Boss mu? Ay, yanlış tuşa bastım. İleri git. Neyse çok bir önemi yok. Ama container bize şöyle hani special bir reward, bir achievement bir şey verseydi daha tatlı olabilirdi. Canın sağ olsun ya. Vallahi bak. Aa, bas gaza. Bağıramıyorum artık, biliyorsunuz yeni evdeyiz. Eski evimde olsam bağırarak konuşurdum ama şu an bağıramıyorum. Gerçi bilmiyorsunuz. Ben taşındım. Bir iki haftadır onunla uğraşıyorum. Yok ev bul, onu yap, bunu yap. Hala alışamadım zaten yeni odama. Çok fazla ses gidiyor sağa sola ve çok fazla ses duyuyorum. O yüzden videolar olabildiğince kısık sesle çekmek zorundayım.
Here we go.
İdare edeceğiniz artık. Volume up. Oğlum bu ne lan? Bunlar sınırdan geçmeye çalışan mülteciler mi? Hayırdır? Şu manzara, şu manzara bildiğin Marmaray manzarası İstanbul'da. Net. Geçen cumartesi çektiğim manzara. Oluk oluk koşuyorlar. Bebek arabalarıyla bile. Artık dua ediyorum. Allah'ım ne olur benim yanıma oturmasın, yakınıma oturmasın, ne olur ne olur bebek arabası yanıma gelmesin, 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 gelmesin. Bu ne?
Let's do this.
Ne build yapıyoruz acaba? Aa, boss'a bak, çok çirkinsin. Geber. Şimdi ne diyor? On upgrade point cost. Tamam, şu an 132 tane upgrade point'im var. 10 tane de survivors koymam lazım. Koyalım. Bunlar burada üreye üreye yaşlansınlar. Bence olur. Ne oldu? Warning, press this button to change the time to 31 minutes and bring zombie boss for survive till 35 minutes to be a champion. Ha.
Şimdi diyor ki bana, buna basarsan diyor 31 dakika boyunca yaşaman lazım. 35 dakika yok pardon, bu tuşa basarsam zaman birden 31. dakikaya gidecek ve 35 dakika 4 dakika yaşamam gerekiyormuş. Hadi yapalım. Bosslar gelecekmiş üstümüze. Ha, nani? Nani deska? Gelin oğlum. Sülalenizle gelin. Peki bosslar üstüme gelirken bunu seçmedik mi? Circle'dır bu. Ben ne yapacağım? Armut mu toplayacağım sandınız? Hı? Oğlum ben bu yolda yine ilerlerim lan. Bana hiçbir şey olmaz. Can alalım. Bol bol can alalım, kudurun. Eyvah, çok debuff yedik. Şuraya bak, dibimdeki şeye tıklamazsam olmuyor. Bir dakika, o ne? Ben bir şey gördüm. Bu ne? Assign Survivors Job. <gasps> What? 25 tane Survivor şey yapmışım. XP istemiyorum. Fire rate istiyorum. Zaten başka bir şey arttıramıyorum ki. Bu ne? <laughs> Oğlum ne anladın? Bilmiyordum böyle bir şey. O can alarak hayatta kalacağız, anlaşıldı. Ölün hadi artık, sıkıldık. Kaç dakika var ya? Lan. Ah, 35'e kadar yaşamam lazım. <laughs> Dakikayı arayacağım diye öldüm. Halbuki burada yazıyor. Oha. Daha gelecek mi? Bitti herhalde. Al sana tren kullandığın oyun. Nerene koyarsan koy. Uuu, farklı silahlar var bunlarda. Bunları ilk defa görüyorum. Değişik değişik. Ben hep bozukayla oynadım için. Diğerlerinden haberim yoktu. Başlangıç treniyle bu trendeki silahlar aynı ve ben bunu mu seçtim şu varken? Hı. Neyse. Ben Coscess. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Eğer daha fazla Choo Choo Survivor görmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
As you